Arkadaşlar, bugün sizlerle Pazu'da gördüğünüz gibi gizli yerleri söylemeye çalışacağım bildiğim. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce okuldan başlıyoruz. İlk önce arkadaşlar buraya geliyoruz. Buraya, sınıfımıza giriyoruz. Buradan buraya açıp bu kuşun arkasında bir anahtar var. Bunu hemen kızımızın eline verelim. Hemen bunu dışarı çıkartalım. Buradaki şeylerden bir tanesini bunu olacak bakalım. Bu değilmiş. Hemen bu anahtarları taktığımızda bakın içinde eşyalar çıkıyor. Bu kız denesin. Eline bu şey alıyor. Makas da alıyor. Buradan bir kolye bir şey yapalım. Çok güzel oldu. İşte bu şekilde yapılıyor. Böyle çanta içinden bir sürü bir sürü şeyler çıkıyor. İkinci anahtarımız dışarıda. Sonra buraya geliyoruz. Futbol sahasının orada bu kıyafetlerine buraya dokunduğumuzda arkası açılıyor ve buradaki eşyamızı alıyoruz. Şunu hemen kapatalım. Anahtarımızı alalım. Evet, şimdi tekrar buraya gidelim. Bu da buranın anahtarı. Buradan da böyle futbolcu kıyafetleri çıkıyor. Böyle değişik futbolcu kıyafetleri falan çıkıyor. Şimdi yemekhaneye gidelim. Burası yemekhane arkadaşlar. Burada bir tane sır biliyorum. Buradan hemen bakın şuradaki yiyecek, o yiyeceği yere hemen bazılarını atıyoruz böyle. Bakın anahtar çıktı. Bu anahtarla burayı açıyoruz ve arka taraftaki bakın burası açılıyor. Buradan böyle bir resim çıkıyor. Böyle. Burada bir mısır. Mısırın resmi bu da. Evet, şimdi buradaki şeylerimiz bitti. Şimdi sıradaki yerimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, sıradaki yerimiz burası. Yine kızımızı çıkartalım. Evet arkadaşlar, buna basıyoruz. Ay, bunları basıyoruz.
Buna ışıklar açılıp kapanıyor. Ve burası açılıyor. Burada bir yumurta çıkıyor. Bu yumurtayı alıyorsunuz. Buradaki yumurtayı tıklıyorsunuz, tıklıyorsunuz. Buradan bir şey çıkıyor. Bunu içine koyuyorsunuz. Bu burada büyüyor. Sonra içinden bir şeyler çıkıyor ama ben de bilmiyorum içinden ne çıktığını. Daha yeni fark ediyorum. Burada bir şey çıktı. Bakalım neymiş. Aa, renkler, oyunlar çıkıyor. Oyun. Bakın bir bakalım bakalım. Nasıl bir oyun anlayamadım pek ama olsun. Şimdi buradan çıkalım. Buradaki sorularımız bitti. Evet arkadaşlar, sıradaki yerimiz hastane. Buradaki şeyi açıyoruz. Buradan bir anahtar çıkıyor. Arkasındaki şeyi açıyoruz. Buradan parlanca şeyleri çıkıyor. Kıyafet, düdük, ayakkabı, gözlük, her şey çıkıyor. Böyle dönmüş şey çıkıyor. Öyle. Buradaki şeylerimiz de bitti. O zaman sıradaki yerimize geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki yerimiz burası. Buradan buraya açınca şey çıkıyordu. Hemen vuralım vuralım. Bakın buradan bir anahtar çıkıyor. Bunu kapatalım. Bu anahtar buranın yeri, buraya açıyoruz ve buradan bir şey çıkıyor sanırım. Burası. Sonra buradaki yaşlı şeyini alıyoruz karakteri. Sonra bunu eline alıyor ve küçüklüğüne dönüyor. Küçüklüğü de burada tabloda. Sıradaki yerimize geçelim. Sıradaki yerimiz burası bir ev. Evet. İlk önce şöminenin burasından başlayalım. Burada çok gizli bir yer var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi burada bir tuş var. O tuşa dokunduğumuzda burası açılıyor. Ama tam şurada bir dakika. Tam burada bir şey var. O yere o yüzden bir oraya sayılarını bulmamız gerekiyor. Onun için hemen geliyoruz. Ondan sonra hemen şuradaki ya da buradaki dolabı açıyoruz. Burada yokmuş. Şimdi buraya bakalım. Burada bir mektup çıktı. İşte sayıları 3, 2, 1, 2'miş. Hadi bakalım. 3.
2 3 2. Nasıldı? Bir daha bakalım. 3 1 2'ymiş. Yanlış söylemişiz. 1 2. Ve buradan bir sürü altına elmaslar çıkıyor. Paralarımız oldu. Burada böyle eşya falan çıkıyor. Bunlar var. Evet. Şimdi öbür odaya geçelim. Evet, bu odada da burada arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir alan var. O alanda gizli bir yer olacak. Orada böyle şeyler var. Kilitli gördüğünüz gibi dokununca şurası şey oluyor. Böyle titriyor. Yani açılmıyor anlamında. Şuradan mor alıyoruz. Hemen buraya koyarız. Ondan sonra ne alıyorduk? Sarı alıyoruz. Şuradaki sarı oyuncağımızı alalım. Son bir tane kaldı. O da mavi. Mavi de hemen şöyle. Alalım. Bunu da buraya koyuyoruz. Arkadan bir peluş çıktı. Değişik bir oyuncak çıktı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burasına kadar geldik. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.